Merhabalar, bugünkü videomuzda Zoho CRM platformunun sektörlere, firmalara ve farklı iş süreçleri ve ihtiyaçlarına göre özelleştirebildiğine genel hatlarıyla beraber göz atacağız. Bu videomuzda ileri seviye özelleştirmeler üzerine konuşacağız. Eğer giriş seviyesindeki özelliklerden bahsettiğimiz videomuzu izlemek isterseniz açıklama ve video içerisinde bıraktığımız yönlendirmeler üzerinden o videoya geçiş yapabilirsiniz. Videomuza başlamadan önce CRM nedir, Zoho CRM'i kimler kullanabilir gibi önemli soruları yanıtlamak istiyorum. CRM, şirketlerin satış, pazarlama, satış sonrası servis, müşteri iletişimi ve benzeri etkileşimlerini yönettiği bir platformdur. Günümüzde çoğu şirket bu operasyonlarını bir CRM sistemi üzerinden yönetmektedir. Zoho CRM ise hem dünyada hem Türkiye'de her ölçekten ve her sektörden firmanın tercih ettiği oldukça popüler ve güçlü bir CRM platformudur. Şirketler Zoho CRM platformunu kullanarak müşterileriyle güçlü ilişkiler oluşturup karlı, ölçümlenebilen ve hızlı kararlar alınmasına katkı sağlayan bir yapıda çalışırlar. Şirketinizde kullanacağınız bir CRM sisteminizin sektörünüze ve firmanıza özelleştirilmiş olması oldukça kritik bir önem taşır. Şirketinize özel süreçlerinize ihtiyaç veremeyen CRM sistemleri satış ve müşteri deneyimi açısından şirketinize büyük kayıplar yaşatabilir. Bu noktada Zoho CRM özelleştirme açısından piyasadaki en iddialı altyapıya sahip. Özelleştirme üzerine detaylara geçmeden önce hep beraber Zoho CRM'in özelleştirme altyapısını genel hatlarıyla incelememizde fayda var. Zoho CRM'i ilk kullanmaya başladığınızda karşılaşacağınız ekranlar Zoho CRM'in özelleştirilmemiş ve sektör genelinde kabul gören standartlar eşliğinde hazırlanmış ekranlar ve modüller olacaktır. Sektörünüze ve süreçlerinize göre bu ekranları olduğu gibi kullanmaya karar verebilir, küçük özelleştirmeler yaptıktan sonra kullanmaya karar verebilir ve tüm sistemi baştan aşağıya kendi isteğinize göre yeniden tasarlayarak kullanabilirsiniz. Zoho CRM'in özelleştirme yapılmamış versiyonu üzerinde temel modüllerin düzgün ve çalışır bir şekilde kurgulandığını, bu versiyonun direkt olarak kullanılmaya hazır olduğunu tekrar hatırlatmamızda fayda var. Zoho CRM üzerinde bir önceki bölümde anlattığım özelleştirilme yapılmamış versiyon üzerine dilediğimiz gibi hızlıca özelleştirmeler yapabiliyoruz. Bu özellikleri oldukça hızlı ve basit bir yapıda gerçekleştirebilmeniz mümkün. Daha hızlı yapılan özelleştirmeleri incelemek isterseniz videomuzun açıklama kısmında bıraktığımız yönlendirmeden giriş seviyesindeki özelleştirmeleri anlattığımız videomuzu izlemenizde fayda var. Öncelikle sektöre göre özelleştirmelerden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere her bir sektörün kendine has operasyon ve CRM kurgusu mevcut.
Bir CRM sistemine yatırım yaparken sisteminizin sektöre göre ne kadar özelleştirildiği yatırım kararınızın ana etkenlerden biri olacak. Konu sektörel özelleştirme olunca Zoho CRM bu alanda firmalara oldukça güçlü bir yapı sunuyor. Zoho CRM platformunu e-ticaret, sağlık, gayrimenkul, otomotiv, üretim, bilişim, hizmet ve benzeri aklınıza gelebilecek herhangi bir sektöre göre özelleştirmeniz mümkün. Bölümün başında anlattığım Zoho CRM'i kullanmaya ilk başladığınızda karşılaştığınız varsayılan yapı aslında her sektöre göre uyarlanabilecek bir formdadır. Bu yapı zaten genel kabul görmüş, sektör standartına göre hazırlanmış ve hali hazırda işleyen bir yapıdır. Bu yapıyı bir iskelet gibi de düşünebilirsiniz. Siz bu yapıyı özelleştirerek sektörünüzün CRM ihtiyaçlarını bu yapı üzerinde kurgulayabilirsiniz. Bu yapıda yer alan dilediğiniz modül, ekran ve süreci sektörünüzdeki ihtiyaca göre değiştirebilirsiniz. İhtiyacınız olmayan modülleri ve alanları da kapatabilirsiniz. Bu sayede sıfırdan bir CRM sistemi yaratmak yerine hali hazırda çalışan ve sektör standartı olan bir temel CRM yapısını özelleştirerek çok hızlı bir şekilde sektörünüze özel bir CRM sistemini tasarlayıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Kullanacağınız CRM sistemini tasarlarken sektörel özelleştirmeler yapıldıktan sonra firma bazında özelleştirmeler sizler için büyük bir önem arz edecektir. Çoğu firmanın hem müşterileriyle hem de çalışanlarıyla olan iş süreçlerinde kendine has iş yapış şekilleri bulunmaktadır. Ve bu tarz benzersiz süreçleri CRM sisteminizde kurgulayabildiğinizde çok daha hızlı bir şekilde çalışarak hem müşteri hem de çalışan memnuniyetini artırabilirsiniz. Zoho CRM firmanızdaki benzersiz süreçlerinizi CRM üzerinde hayata geçirebileceğiniz birçok özelleştirme seçeneğine sahiptir. Bu sayede Zoho CRM üzerinde tamamen firmanıza özel deneyimler tasarlamanız mümkün oluyor. Böylece sektörde kopyalanan CRM süreçlerini kullanan rakiplerinizden ayrışarak müşterilerinize sıra dışı ve yaratıcı deneyimler tasarlayarak pazarınızda ciddi anlamda bir rekabet avantajı yakalayabilirsiniz. CRM sisteminizin özelleştirmesini planlarken çalışanlarınızı da göz önüne almanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü genel olarak firmalar yatırım yapacakları bir CRM sistemini özelleştirme imkanlarını incelerken çalışan bazında özelleştirme seçeneklerinin içeriğini biraz arka plana atabiliyor. Özellikle CRM kullanacak kalabalık bir ekibe sahipseniz her çalışanın en ufak ihtiyacını karşılayacak bir CRM tasarlamanız çok zor ve gerçekçi olmayan bir düşünce yapısıdır. Bu noktada çalışanlarınıza da inisiyatif sağlamanız gerekecektir. Çalışanlarınızın gündelik kullandığı bir takım CRM ekranlarını size ihtiyaç duymadan kolay bir şekilde kendilerine göre özelleştirebilmesi oldukça önemli bir konudur. Zoho CRM çalışan bazında özelleştirmeler konusunda oldukça zengin bir yapıya sahip. Zoho CRM kullanan çalışanlarınız Kendilerine özel ana ekranlar, panolar adını verdiğimiz görsel rapor takip ekranları, görünüm adını verdiğimiz kayıt takip ekranları ve benzeri birçok kullanıcı bazında özelleştirmeyi kendileri gerçekleştirebilirler. Bu sayede her çalışanınız kendi gündelik ihtiyaçlarına cevap verecek CRM ekranlarını tasarlayarak kendilerine özel bir CRM deneyimi oluşturabilir ve bu şekilde çok daha verimli bir şekilde çalışabilirler. CRM üzerindeki özelleştirmelere genel başlıklarıyla göz attık. Artık bu bölümde Zoho CRM üzerinde yer alan ileri seviyedeki özelleştirme seçeneklerini beraber inceleyerek biraz daha detay içerisinde dalacağız. Bu özelleştirme işlemlerini ileri seviyede CRM deneyimine sahip herhangi bir kullanıcı kendi eforlarıyla gerçekleştirebilir. Alternatif olarak IT profilindeki çalışanlar da bu geliştirmeleri yapabilirler. Gelin hep beraber bu ileri seviye özelleştirme seçeneklerine göz atalım. Günümüzde her sektörde karşılaşılan oldukça karmaşık satış, sipariş, teklif ve benzeri süreçleri bulunmaktadır. Bu süreçler genel olarak CRM sistemi üzerinde yönetilmesi gereken kritik süreçlerdir. Bir de burada firmaların kendine has, benzersiz süreçlerini de hesaba katınca bu tarz özelleştirilmiş süreçleri bir CRM sistemi üzerinde kurgulamak iyice zorlu bir görev haline geliyor. Bu süreçleri pratik ve hızlı bir şekilde kurgulayamayacağınız bir CRM sistemi kullanıyorsanız her sene vaktinizin büyük bir kısmını geliştirme süreçlerine harcama ihtimaliniz çok yüksek. Zoho CRM üzerinde Blueprint olarak adlandırılan özelleştirme yapısı tam da bu bahsettiğimiz zorlu özelleştirme süreçlerine çözüm sunuyor. Zoho CRM üzerindeki Blueprint yapısı üzerinden bu tarz konuştuğumuz kompleks süreçlerinizde bir şema görünümü üzerinden pratik bir şekilde kurgulamanız mümkün. Sonrasında ise bu şema görünümü üzerinde tasarladığınız kompleks süreçlerinizi detaylarına tasarlayabilirsiniz. Yanımdaki ekranda yer alan bazı örnek Blueprint süreçlerine göz atabilirsiniz. Bu süreçler özellikle çalışanlarınızın belirlediğiniz süreçlerin içerisinde kalmasını sağlıyor ve CRM üzerinde ve CRM'e bütünleşik olarak yürüttüğünüz tüm süreçler üzerinde verimli bir şekilde çalışmanızı sağlıyor. Blueprint yapısı üzerinde satış, satış sonrası servis, teklif, sipariş ve benzeri birçok alan üzerinde süreç tasarlamanız mümkün. Sektörünüze ve firmanıza göre özelleştirilmiş kompleks süreçlere ihtiyacınız olacağını düşünüyorsanız Blueprint yapısını detaylı bir şekilde incelemenizi şiddetle öneriyoruz. Blueprint yapısının hemen üzerine Zoho CRM üzerinde yer alan Command Center özelliğini anlatmakta fayda var. Command Center yapısını Blueprint'in biraz daha gelişmiş bir yapısı olarak düşünebilirsiniz. Command Center özelliğini kullandığınızda Blueprint özelliğinde farklı olarak çoklu modüller üzerinde süreçler kurgulayabilir, yolculuk adı verilen daha kapsamlı deneyimler tasarlayabilir, diğer Zoho uygulamaları ve üçüncü parti uygulamaları da bu süreçler içerisine katabilirsiniz. Şirketlerin özelleştirme süreçlerini düşünerek bir örnek vermek gerekirse bütünleşik bir müşteri deneyimi tasarlamak isteyen şirketlere Command Center özelliğini önerebiliriz.
Konu satış ve pazarlama olduğunda tüm sektörlerde yaygın olarak kullanılan metotlardan biri segmentasyon olarak öne çıkıyor. Günümüzde birçok platformda bir segmentasyon yapmamız mümkün. Hatta bunu bir Excel dosyasında bile yapabilirsiniz. Fakat bunlar sürdürülebilir metotlar değil. Tüm müşterilerimizin verilerini tek bir çatı altında yönettiğiniz CRM sistemleri bu segmentasyonları kurgulamanız ve yönetmeniz gereken en uygun platformlardır. Fakat bir CRM sisteminde baştan aşağı bir segmentasyon yapısı kurgulamanız oldukça efor sarf etmeniz gereken bir süreç olacaktır. Bu noktada Zoho CRM içerisinde iş dünyasında kabul görmüş RFM modelinde bir segmentasyon özelliği mevcut. Bu segmentasyon yapısını ihtiyacınız olan modül ve kriterleri belirledikten sonra kısa bir süre içerisinde kurulumunu yaparak kullanmaya başlayabilirsiniz. Burada segmentasyonun biraz detayına inmekte fayda var. RFM segmentasyon müşterilerinizi satın alma davranışlarına göre 3 ana kritere göre analiz edip segmentlere ayırabiliyorsunuz. Bu 3 ana kriterler yenilik, sıklık ve parasal olarak öne çıkıyor. Peki Zoho CRM üzerinde bu ana kriterler nasıl kullanılıyor? Yenilik kriterini Zoho CRM üzerindeki bir fırsat, sipariş, fatura ve benzeri bir modül üzerindeki tarih alanına bağlı olarak kullanabilir ve bu şekilde sizden müşterilerinizin en son ne zaman satın alım yaptığını analiz edebilirsiniz. Sıklık kriterini de aynı şekilde fırsat, sipariş, fatura ve benzeri bir modül üzerindeki kayıt sayısına göre belirleyebilir ve bu şekilde hangi müşterilerinizin sizden hangi sıklıkta satın alım yaptığını analiz edebilirsiniz. Son olarak parasal kriterini de yine aynı şekilde fırsat, sipariş, fatura ve benzeri modüller üzerindeki satış toplamı alanları ile kullanabilir ve bu sayede müşterilerinizin şirketinize hayat boyu bıraktığı geliri hesaplayabilirsiniz. RFM segmentasyonunu da bahsettiğimiz bu üç ana kritere göre tamamen kendiniz kurgulayabilirsiniz. Bu noktada kendi kurgulayacağınız istatistiksel bir dağılım ile Zoho CRM üzerindeki müşterileriniz otomatik olarak segmentlere ayrılır. Örneğin VIP müşterileriniz, uzun zamandır satın alım yapmayan müşterileriniz, kaybetmeye yakın olduğunuz müşterileriniz gibi müşteri segmentleri yaratabilirsiniz. Bu müşteri segment etiketlerinin adını dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Zoho CRM üzerindeki segmentasyon yapısının her sektöre uyarlanabilecek bir yapıda olduğunu tekrardan hatırlatarak bir sonraki bölüme geçelim. Özellikle belirli sektörlerde faaliyet gösteren şirketlerin birden fazla coğrafi bölgede birçok ofisi bulunabiliyor. Farklı bölgelerde bulunan farklı şubeleriniz sektör ve ürün hattı bazında da farklı faaliyetler gösterebilir.
Hatta bu şubelerden beklediğiniz gelir seviyeleri de büyük ihtimalle ayrışmaktadır. Bu tarz yapılarda birden fazla satış takımını tek bir hedef altında odaklamak oldukça zor bir iş olabilir. Bu noktada her şube için bir CRM sistemi kullanmak da sizin için inanılmaz bir efor kaybı olacaktır. Burada CRM sisteminiz üzerinde tamamen sektörünüze ve şirketinize özel olarak tasarlayacağınız kapsamlı bir bölge yönetimi gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Zoho CRM üzerinde yer alan bölge yönetimi özelliği bu bahsettiğimiz konulara pratik bir çözüm sunuyor. Zoho CRM üzerindeki bölge yönetimi özelliğini kullanarak tamamen kendi sektörünüze ve şirketinize özel oldukça kapsamlı bir yapı tasarlamanız mümkün. Eğer karmaşık satış süreçlerine sahipseniz bölge yönetimi özelliğini kullanarak şubeleriniz arasında müşteri paylaşımı gerçekleştirmenizi kolaylaştırabilirsiniz. Bölgesel olarak şubelerinizin performansını ve verimliliğini takip etmek adına da bölge yönetimi özelliği üzerinden faydalı raporlar alabilirsiniz. Ayrıca bölgesel bazlı satış hedefleri belirleyebilir ve bu hedefleri dinamik olarak CRM sisteminizden takip edebilirsiniz. Bu sayede her şubeniz net bir şekilde odaklanacağı alanlara ve hedeflere hakim olabilir. Eğer bölgesel ürüne bağlı, sektöre bağlı veya gelire bağlı olarak yönettiğiniz birden fazla satış takımınız varsa yapınıza göre özelleştirebileceğiniz bu bölge yönetimi özelliğine göz atmanızda fayda var. Bulunduğunuz sektörde gelir seviyeniz arttıkça satış operasyonunuzu da doğru orantılı olarak geliştirmek zorunda kalacaksınız. Büyük bir satış takımı yöneteceğiniz zaman gelip çattığında daha ileri seviyede bir satış operasyonu da kurgulamaya ihtiyacınız olduğunu göreceksiniz. Bu noktada artık ekiplerinize ve çalışanlarınıza satış tahminleri ve hedefler koymanız ve bu hedefleri sene boyunca takip ederek hızlı aksiyonlar aldırmanız gerekecektir. Günümüzde çoğu şirket hedeflerini e-tablolar üzerinden yapıyor. Fakat bu oldukça vakit kaybı yaşamanıza neden olan bir süreç. Zaten tüm satış veriniz CRM üzerinde mevcut. Tahminleri ve hedefleri de CRM platformunuz üzerinden yapmak en verimli ve mantıklı seçenek olarak öne çıkıyor. Tabii ki bahsettiğimiz bu denli bir tahmin ve hedef yapısını bir CRM sistemi üzerinde kurgulamak oldukça efor isteyen bir süreç. Bu noktada Zoho CRM'in satış tahminleri özelliği oldukça güçlü bir çözüm sunuyor. Zoho CRM üzerinde yer alan satış tahminleri özelliği sayesinde CRM üzerindeki satış verilerinizi kullanarak yıllık, aylık, çeyrek bazlı ve benzeri birçok satış tahmini ve hedefi tanımlayabilirsiniz. Belirlediğiniz bu tahminleri sonrasında gerçekleştirme oranlarıyla beraber yine CRM sisteminiz üzerinden takip etmeniz mümkün. Bu noktada gözünüz korkmasın, bu yapıyı sektörünüze ve firmanıza da özelleştirmeniz mümkün. Birden fazla satış tahmini kurgulayabilir ve takip edebilirsiniz. Bu sayede tüm satış performansınızı takip edebilir hem de ürün, satışçı veya farklı kriterlere göre satış hedefi takibi yapmanız mümkün. Hiyerarşik bir satış yapınız varsa hedeflerinizi ve tahminlerinizi hiyerarşik bir yapıda belirleyecek ve takip edecek bir şekilde kurgulayabilirsiniz.
Tahminlerinizi sektörünüze ve firmanıza özelleştirme yapmak için dilediğiniz satış metriğini kullanabilirsiniz. Sipariş sayısı, lisans sayısı, üyelik sayısı, birim rakamı ve benzeri herhangi bir metriği kullanarak dilediğiniz sektörde bu tahmin yapısını kullanmanız mümkün. Hedefleriniz gerçekleşme oranlarını da dinamik bir yapıda takip edebilirsiniz. Hatta dilerseniz hedeflerinizi tekrardan gözden geçirebilir ve üzerinde revizeler yapabilirsiniz. Satış tahminlerinizi tamamen sektörünüze ve şirketinize özel bir şekilde uyarlayarak rakiplerinize karşı satış alanında büyük bir rekabet avantajı kazanmanızın mümkün ve bu özelliğe kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Bu bölümde profesyonel CRM kullanımında birbiriyle bağlantılı çok önemli 3 noktadan sizlere bahsetmek istiyorum. Hızlı, doğru ve verimli veri girişi. Bu 3 noktada başarılı olan şirketler daha fazla müşteriye ulaşarak daha fazla satış kapatma imkanına sahip olabiliyor. Fakat konu veri kayıtlarına gelince her sektörün kendine has veri kaydı süreçleri bulunuyor. Bazı sektörlerde bir müşteri kaydı veya satış için düşük hacimlerde veri girilirken bazı sektörlerde yüksek hacimlerdeki verilerin belli bir düzene göre girilmesi zorunlu olabiliyor. Bu noktada tek bir kayıt sayfası kullanmak yerine CRM üzerinde süreçlere göre tasarlanacak ve çeşitli adımlar içeren çoklu veri giriş sayfalarına ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu denli bir özelleştirmeyi bir CRM sisteminde geliştirmek için çok fazla yazılım eforu sarf etmeniz gerekmektedir. Zoho CRM Wizard yapısı ile bu alanda daha hızlı ve pratik bir çözüm sunuyor. Bildiğiniz üzere Zoho CRM üzerindeki veri girişi yaptığınız sayfaları dilediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Wizard özelliğiyle burada yapabileceğiniz özelleştirmeler ileri bir seviyeye taşınıyor. Bu yapıyı kullanarak veri girişi yaptığınız kayıt sayfanızı adımlar ile parçalara bölebilir ve bir kayda girebilmek için birden fazla kayıt sayfası kullanabilirsiniz. Bu sayede gerekli verilerin atlanmasını önleyebilir, sadece ihtiyacınız olan alanlarda daha hızlı kayıt yapabilir ve adımlar halinde kaydı gerçekleştirerek sisteme yanlış bir veri kaydı yapılmasının önüne geçebilirsiniz. Kafanızda canlanması için görsel örnekleri incelemekte fayda var. Bu örnekte eğitim sektöründe adımlara bölünmüş bir CRM kayıt ekranı var. Kurguyu incelediğimizde CRM üzerinden bir öğrenci kaydı yapılırken önce öğrenci bilgileri giriliyor ve sonrasında başka bir sayfaya geçiliyor. Bu sayede öğrenci bilgileri hızlı ve eksiksiz bir şekilde alınıyor. Daha sonrasında öğrencinin akademik detayları ayrı bir kayıt sayfaları üzerinde tamamlanıyor ve ödeme detayları da akademik detaylardan bağımsız olarak başka bir kayıt sayfasında alınıyor. Dikkatinizi çektiyse bu örnekte ödeme detaylarının alındıktan sonra kayıt tamamlanamıyor. Kayda göndermek için öğrencinin diğer akademik bilgilerinin toplandığı sayfalarda gerekli girişlerin yapılması gerekiyor. Bu sayede personeliniz satışı kapatmak için hızlıca akademik bilgileri atlayamıyor.
Ayrıca bütün verileri tek bir karmaşık kayıt ekranı üzerine girmek yerine adımlar halinde sürecin sadeleştirildiği ekranlar üzerinden veri girişi yapabiliyorsunuz. Bu örneği dilediğiniz sektörde ve kendi firmanızın özel süreçlerine uyarlamanız mümkün. Ekranlar üzerinde istediğiniz alanları kullanabilir, ihtiyacınız olduğu kadar tuş kullanabilir, tuşların adını ve aksiyonlarını değiştirebilirsiniz. Ve işin en güzel tarafı bu özelleştirmeleri bir yazılım yapmadan gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle yoğun veri kaydı yapan ve veri girişi sırasında hataya yer olmayan bir sektör veya yapınız varsa Wizard özelliğine göz atmanızı tavsiye ederiz. Konu CRM sisteminin özelleştirilmesi olunca her sektörde karşılaşılan klasik senaryolardan biri üçüncü parti sistemlerle entegrasyonlardır. Her firma kendi sektörüne has bu noktaya çözüm sunan çeşitli üçüncü parti çözümler kullanmaktadır. Bu bir muhasebe yazılımı, stok yazılımı, bir ERP sistemi veya tamamen sektör özelinde niş bir çözüm olabilir. Bu tarz uygulamalarda müşterilere dair çok değerli veriler vardır ve bu verilerin CRM ile entegre bir şekilde kullanımı çok büyük derecede bir önem taşır. Veya CRM sisteminize internet üzerindeki birçok popüler bir platformu da entegre etmek isteyebilirsiniz. Bu tarz entegrasyonları gerçekleştirerek CRM sisteminizi sektörünüzün ihtiyaçlarına göre özelleştirebilmeniz çok büyük önem taşımaktadır. Çünkü bu verileri CRM sisteminize entegre ettiğinizde CRM üzerindeki bütün özelleştirmelerinizi müşterilerinizin farklı platformlardaki tüm verilerini kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. Böyle durumlarda kullandığınız CRM sisteminin uygun teknolojik altyapıya sahip olup bu tarz üçüncü parti uygulamalarla entegre edilebilir, açık bir yapıya sahip olması gerekmektedir. Eğer mevcut CRM sisteminizde böyle bir esnekliğe sahip değilseniz, müşterileriniz hakkında bir süreç yönetirken birçok platform üzerinde bulunan farklı veri kaynakları üzerinde çalışmanız gerekecektir. Bu durumda şirketinizde büyük bir verimsizliğe yol açacaktır. Zoho CRM bu tarz ileri seviye entegrasyonlar oldukça açık yapıya sahip esnek bir CRM sistemidir. API olarak adlandırılan ve internet üzerinde sistemler arasında veri alışverişi yapılmasını sağlayan ara birimlerin kullanılması ile Zoho CRM'i dilediğiniz üçüncü parti sisteme entegre edebilirsiniz. API teknik kavram olduğu için bu konuyu size basit hatlarıyla anlatmamda fayda var. Zoho CRM'in bir API dokümanı mevcut. Bu API dokümanını kullanarak ve entegre etmek istediğiniz sistemin de API'larını kullanarak dilediğiniz yapıyı Zoho CRM'e entegre etmeniz mümkün. Bu noktada Zoho CRM'e entegre etmek istediğiniz sistemin de bir API yapısı olması yeterli olacaktır. Ayrıca gerçekleştirdiğiniz entegrasyonları da teknik anlamda takip etmek isterseniz Zoho CRM içerisindeki API kullanım raporlarını takip edebilirsiniz. Çok fazla teknik konuya girmeden genel bir toparlama yapacak olursak Zoho CRM sistemini kullandığınız üçüncü parti bir sisteme entegre etmeniz mümkün. Zoho CRM'in bunun için oldukça uygun ve esnek bir altyapısı bulunmaktadır. Fakat bu entegrasyonları gerçekleştirmek için Alanında kalifiye çalışanlara sahip olmanız lazım. Böyle bir imkanınız yoksa Zoho'nun Türkiye Premium Partneri Cloudflex'e danışmanızda fayda var. Yapmak istediğiniz entegrasyonu Cloudflex ekibine danışabilir ve Cloudflex'ten proje bazlı entegrasyon ve danışmanlık hizmetleri alabilirsiniz. Son olarak kompleks ve benzersiz CRM özelleştirmeleri üzerine değinmek istiyorum. Bu videoda her firmanın kendine has bir şekilde iş yapış şekli olduğundan bolca bahsettim. Fakat çok özel süreçlere sahip olan firmaların CRM üzerinde oldukça benzersiz süreçleri olabiliyor. Mevcut kullandığınız CRM sisteminizde bu denli benzersiz süreçleri herhangi bir özelleştirme çalışması ile kurgulayamazsanız verimsizlik yaşayabilir veya çok kritik süreçler tasarlanamaz ise işinizi idame ettiremeyebilirsiniz. Zoho CRM özelleştirme alanında oldukça zengin bir yapı sunmanın yanında bu tarz benzersiz süreçlerin özelleştirebilmesi için bir yazılım desteği sağlıyor. Eğer mevcut özelleştirme seçeneklerinin yetersiz kaldığı bir nokta varsa Zoho CRM'e yazılım ile müdahale ederek dilediğiniz özelleştirmeleri gerçekleştirmeniz mümkün. Zoho CRM'in geliştiriciler için bir alanı mevcut. Yazılımcılar kendileri için tasarlanmış bu özel alanı kullanarak Zoho CRM üzerinde kendi yazacakları kodlarıyla kendi geliştirmelerini de gerçekleştirebilirler. Zoho CRM üzerindeki ileri seviye özelleştirmeleri ve geliştirmeleri Deluge yazılım dilinde gerçekleştirebilirsiniz. Deluge, JavaScript'te aşina olan yazılımcıların pratik bir şekilde anlayacağı bir yazılım dilidir. Bu noktada yine yazılımcılarınız Zoho'nun yazılım kaynakları, dokümanları ve bilgi bankalarından faydalanabilirler. Eğer şirketinizde bu tarz yazılım geliştirmeleriyle ileri seviye özelleştirmeler gerçekleştirecek bir çalışan gücünüz yoksa Zoho Türkiye Premium Partneri Cloudflex ekibinden de proje ve danışmanlık hizmeti almanız mümkün. Videomuzda bahsettiğimiz bu ileri seviyedeki CRM özelleştirmelerini yeri geldiğinde alanında uzman olan ve CRM tarafında hatırı sayılır bir tecrübesi olan personeliniz gerçekleştirebilir. Yazılım desteği gereken ileri seviye özelleştirmelerde ise yazılımcı veya IT alanında tecrübeli bir personeliniz bu süreçleri yönetebilir. Eğer şirketinizde böyle bir kaynağınız yoksa Zoho'nun Türkiye Premium Partneri Cloudflex üzerinden proje bazlı anahtar teslim CRM hizmetleri de almanız mümkün. İleri seviye özelleştirmeler için ortalama bir geliştirme süresi vermek pek gerçekçi olmayacaktır. Zira bu tarz kompleks geliştirmelerin tamamlanması ele alınan süreçlerine kapsamına göre değişken olacaktır. Burada Zoho CRM'in en büyük avantajı rakiplerine göre daha kolay kurgulanabilen özelleştirme yetenekleriyle toplam özelleştirme eforlarını büyük ölçüde azaltabilmesidir. Zoho CRM'in piyasadaki alternatiflerine oranla canlıya geçiş sürelerinde çok daha hızlı olduğunu ve sektör ortalamasına göre çok iyi bir konumda olduğunu belirtmekte fayda var.
Zoho CRM'in özelleştirme seçenekleri üzerine internetteki birçok kaynaktan faydalanabilirsiniz. Özellikle help.zoho.com üzerinde dilediğiniz özelleştirme seçeneğine dair detaylı dokümanlara ulaşabilirsiniz. Bu dokümanlar içerisinde çoğunlukla adım adım hangi işlemleri yapmanız gerektiği detaylı bir şekilde açıklanmaktadır. Yine zoho.com üzerinde yer alan webinar ve eğitimlerden faydalanmanız mümkün. Dilerseniz Zoho Türkiye Premium Partneri Cloudflex'in Türkçe kaynaklarını da takip edebilirsiniz. Bunlara ek olarak internet üzerinde Zoho CRM üzerine içerik üreten birçok içerik üreticisi mevcut. Bu kanalları da takip ederek Zoho kullanan insanların paylaştığı değerli bilgilerden faydalanabilirsiniz. Zoho CRM kullanırken aklınıza takılan ve yardım almanız gereken konularda global ve lokal olarak destek alma imkanınız mümkün. Zoho CRM'in bir global destek ağı mevcut ve Zoho CRM'i kullanırken yardıma ihtiyacınız olduğu durumda e-posta ve chat yollarıyla global temsilcilerden İngilizce dilinde destek alabilirsiniz. Buradan aldığınız destek çerçevesinde durumunuza göre telefonla aranabilir veya uzaktan erişimle global destek ekibi bilgisayarınıza bağlanarak size destek olabilir. Zoho CRM'in global destek takımından hafta içi 5 gün yardım almanız mümkün. Global destek takımı saat farkına rağmen Türkiye'deki müşterilere çalışma saatleri içerisinde cevap verebiliyor. Eğer Türkçe konuşan ve Türkiye'de faaliyet gösteren bir ekipten destek almak isterseniz bu noktada Zoho Türkiye Premium Partneri Cloudflex ile iletişime geçmeniz de mümkün. Cloudflex ekibinden bakım, destek ve proje bazlı hizmetler temin edebilirsiniz. Bu videomuzda bahsettiğimiz Zoho CRM özelleştirmelerini hem dünyada hem de Türkiye'de çeşitli sektörlerden birçok firma başarılı bir şekilde gerçekleştiriyor. Bu noktada kendinize özel CRM sisteminizi kurmadan önce ilham almak adına hem dünyadan hem de Türkiye'den en başarılı Zoho CRM kullanımlarının derlendiği sayfaları videomuzun açıklama kısmında sizlerle paylaştık. Bu sayfadaki filtrelerle aynı sektörde faaliyet gösterdiğiniz firmaların yetkililerinin anlattığı bu başarılı CRM projelerini video formatında izleyebilir veya okuyabilirsiniz. Videomuz genelinde bahsettiğimiz tüm özelleştirme seçeneklerini hemen ücretsiz bir deneme hesabı açarak deneyimleyebilirsiniz. Videomuzun açıklama kısmına bıraktığımız link üzerinden ücretsiz Zoho CRM deneme hesabınızı açabilirsiniz. Ücretsiz deneme hesabınızı açmanız için sadece formu doldurmanız yeterlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.